Merhaba arkadaşlar. Bugün derin, karanlık bir lore hikayesine giriş yapıyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Magic'in en başarılı korku temalı evrenine giriş yapacağız. Neyin şerefine peki? Öncelikle Innistrad Remastered olarak Ocak sonu itibariyle müthiş kartlar ve tasarımlar gene Magic'in ısıtıp birazcık süsleyip önümüze sürmesiyle önümüze gelmiş bulunuyor. Bunlar onun ürünleri mi? Hayır. Onun ürünleri yolda geliyor. Zaten böyle bir bundle maalesef yapmadılar. Sadece bir collector pack ve şunlar gibi bir booster kutusu satın aldım. Ama Innistrad diyorum ya, ağız sulandıran bir Magic'in kendi kendi orijinal hikaye setindendir. Ve belki biraz uzun bir lore olur. O yüzden kendinizi iyi hazırlayın. Uçuşa geçiyoruz diyebilirim. Evet, Innistrad'dan bahsediyorduk. Innistrad, Magic'in iki bin on bir yılların civarında çıkardığı gotik korku temalı yegane hikayesidir. Bu arada hikaye dalış yapmadan önce malum dijital dizi platformu sitesinde Castlevania diye bir çizgi dizi vardır, anime ki Kont Dracula ile başlayıp bu vampirlerin devamını anlatır. Bunun yeni sezonu girmiş ve bunu izleyen biri olarak tam üzerine Innistrad'ın gelmesi böyle her şeyin birbirine hani bir evrende sinerji var ve üst üste geliyor algısı yarattığı için ben de ayrıca keyif alıyorum. Mesela ne bileyim Yu-Gi-Oh! Oyununu oynuyordum. Oyundaki sırayla şans eseri çizgi filmdeki sıra denk geldi falan, böyle bir şeyler birbirine tamamlayıcı olabiliyor. Belki de kendi psikolojik algıdaki seçiciliğim her şeyi aynı yere farkında olmadan buluşturuyor. O da bir olasılık. Dönecek olursak konuya, e, Castlevania bu arada dönemiyorum konuya çünkü hepsi benim için keyif veren unsurlar. İlk başta tabii ki de Nintendo'nun Game Boy'larında oynanan iki boyutlu pikselimsi bir oyundu. Çok keyifliydi. Kont Dracula'ya karşı bir savaş veriyorduk. Belmont ailesinden bazı üyeler ve büyücülerle vampirleri ve vampirlerin dünyaya yayılmasını engellemeye çalışıyorduk. Kont Dracula ise dünyaya kötülük saçmakla ilgili hiçbir gayesi yok. Tamamıyla karısına olan aşkını bir sebepten karısının katledilmesinden dolayı cadı diye dünyaya olan öfkeyi kusan bir kont olarak karşımızdaydı. Bunun çizgi filminde ise bu kontu durdururken oğlu Alucard devreye giriyor. İşte iyi bir vampir olarak kontu cehennemin dibine yolluyor. Derken ikinci sezonda Mısır'dan gelen bir Şehmet gibi bir ismi var. Bir tanrının aslında güneş tanrısı iken vampirlerin taptığı bir şeye dönüşüp bunun diriltme koşturmasına giren bir spoilervari çizgi dizidir anlattıklarım. Peki Innistrad nedir? Gelelim buraya. Dediğim gibi bu evrenin gotik korku temalı bir düzlemidir ve Innistrad çok talihsiz bir evrendir aslında. Burada vampirler, kurt adamlar, zombi orduları ve şeytani varlıklarla dolu bir kaotik dünya vardır ve tabii ki de bu yanın en zayıf halkası insanlar burada acımasız ve korku düzeni içinde yaşamaya mahkumdur. Ve bunların bir de koruyucu meleği vardır. Avacyn diye çıkılır, anlatılır. Yani ismi Avacyn'dir. İşin bence en enteresan kısmı Avacyn aslında gene Bu bölgenin kontu, başı, artık ağası diyeyim, bir vampir Sorin Markov tarafından yaratılmış olmasıdır. Sorin Markov bir tiran mı, bir kurtarıcı mı bu tartışılsa da bir vampirin bu Innistrad düzlemini korumak için yaratmış olduğu bir meleğin oluşu bence başlı başına enteresan bir topiktir. Avacyn gelir ki bir ışıkla gelir, bir umut simgesi olarak gelir. Tabii ki de Planesland ile gelir. Melekler onu dinler. Avacyn'e atfen bir, tam dinin adı aklıma gelmiyor. Notlarıma da bakarım ama bir din yaratılır. Bu dine binaen işte tabii ki de Magic'te de kart renklerini uyarlayarak diyorum. İşte beyazlılar içinde koruyucular ve rahipler dolaşır. İşte Avacyn'in buyruklarını dünyaya yayar ve Avacyn o kadar kuvvetlidir ki bu dünyaya düzeni de getirir. İlk Innistrad iki bin on birde çıktığında nihai amaç budur zaten. Sorin Markov gene ha, Avas Avasinian Kilisesi gibi bir şey oluyor. Tüm korkunç yaratıklara karşı savaş açıyor. Bir düzen oluyor. Böylelikle kurt adamlar, vampirler ve zombiler kendilerinin itildiği bölgelerde yaşamaya mahkum kalırken onların da kendi içinde bir düzen kurmasına sebep veriyor. E, tabi Sorin Markov aynı zamanda bir Planeswalker'dır. O zaman daha Planeswalker'lar olduğu için söylüyorum. E, başka evrenlere seyahat etmeye devam eder ve Planeswalker olarak aslında bir vampir de olsa bazı şeylerde iyiliğe hizmeti de vardır. Zaten Avacyn'i yaratmasındaki gaye de olur. Bulunduğu evrenin gerek kendi soyu olan vampirlerden gerekse diğer herhangi bir kötücül amaçlı creature'ların fazlalık baskın bir istila gücü olmasına mani olmak istemiştir. Ve daha sonra Planeswalker'lık vazifesi niteliğiyle başka evrenlerde boş boş dal kavukluk yaparken Avacyn ortadan kayboluyor. Zaten Innistrad'ın ilk teması bunu işlemektedir. Sonra Sorin geliyor, Avacyn'in kaybolduğunu fark ediyor. Kaosun hükmettiğini görüyor. İşte meleğin kaybolması, yaratıkların kontrolsüz bir şekilde işte saldırıya geçmesi oluyor. İnsanların umutlar kayboluyor. Artık umutları kalmıyor derken bu sefer Innistrad'a işte Garruk, Liliana gibi diğer bildiğimiz baba Planeswalker'lar gelir. Ama Liliana tabi bu işin en trik kısmındadır ki Garruk zehirlenmesini burada yaşar. Biliyorsunuz bir başka lore hikayesinde Garruk özellikle anlatırken Garruk'un bu sebepten işte kontrolden çıktığını, bunların işlendiği ayrı bir hikaye olduğunu konuşmuştum. Ee, Liliana'dan bulaşan bu lanet tabi Garruk'u çileden çıkarırken Liliana'da, ki Modern Masters'ta bunu işlediler, çok da kafa ve güçlü bir karttır. Mikaeus diye bir nekromansi zombi Innistrad'ın meşhur efendisi vardır. Yani bir bölge efendisi diyeyim. Bunu öldürür. Kendi nekromansi, nekromatik zincirini genişletir. Bunu bir kontrol alıp yani Liliana kendi gücüne güç katar ve böyle devam eder. Peki Innistrad'ın bu hikayesinde bir çözümü olmuş mudur? Tabii ki de olmamıştır. Daha sonra hemen iki bin on ikide Magic kaldığı yerden devam eder ve Dark Ascension diye karanlığın yükselişi olarak bir ara set çıkarır. Burada tabi işte artık kötülüklerin daha baskın olduğunu görürüz. Melek Avacyn kaybolmuştur. Innistrad'da kaos ve umutsuzluk büyümüştür. İşte Falkenrath, Stormcreek ve Markov ve Voldaren vampir aileleri de kendi aralarında bir açlıklarını hani bastırmadan insanların üzerine yüklenerek hadi yüklenin deyip bir e, aç gözlülükle kanını emebileceği herkese bulaşmaya başlamışlardır. E tabi kurt adamlar artık eski avcılar ve onları sınırlayan, baskılayan bir şeyler olmadığı için o dünyanın baskın yeni avcısı haline gelmiştir. Onlar da gene köylü avlamaya devam ediyordur. Yani burada hep fakir gene çileyi çekiyor. Fakir hep eziliyor. Vampir kanını emiyor. Kurt onu avlıyor. Vampirler kadınlara gidiyor kan emmeye. Kurtlar çocuklara gidiyor yemeye. Erkekler umutsuzca elince dirgenle yıkılmadım ayaktayım derken yok olup gidiyor. Onlara da zombiler zaten musallat oluyor. Ölülerin ruhları mezarlarından kalkıyor. Eski düşmanlarıyla, yani şöyle bir düşmanlık var zombinin kafasında. Örnek veriyorum, iki köylü birbirine düşmanlı, biri birini öldürdü. Adam ölüyor, zombileşiyor, sonra gidiyor onu öldüreni öldürmeye çalışıyor. Böyle hani aşçının bahçıvana, bahçıvanın bilmem neye atladığı, herkesin herkesi kestiği, kavurduğu, kanla banyo yaptığı bir evrene dönüşüyor. Tabi zaten insanlar artık kıyıda köşede böyle sürekli eli bilmem neresinde gezip korku içinde gezen bir ezik ırk haline geliyor maalesef. Tabi iblisler de bundan faydalanıyor. Kötülükler güçlendikçe onun bir üst ırkı olan iblisler de güçlenmeye başlıyor. Çünkü bunlar Avacyn tarafından zaten hapsedilen iblislerdi ve bunların en belası Griselbrand vardır. Bu işte serbest kalma ihtimalini arttırmıştır ama daha serbest kalmamıştır. Karanlık yükselmektedir. Fakat bu kadar yükseliş sizce mantıklı mı? Tabii ki de değil. Magic dedi ki yok dur, bu kadar siyah, black mana ve kırmızı ogre mogre yeter. Kırmızılarda kurt adamlar daha yaygındır. Transform özelliği gene bu setlerle gelmiştir. Diyor ki hayır, hemen bir yıl sonra hikaye hazır tutmuşken Avacyn Restored diye Meleğin Dönüşü seti çıkıyor ki en hit yapan setlerden biridir. Halen daha Fatpack'i iki yüz dolar civarında prim yapmaktadır. Benim yegane alamadığım setlerden biridir ki halen daha elim ona o parayı vermeye gitmez ama keşke alsaydım derim. Kutu olarak hiç almasam da Avacyn ve onun diğer kartlarını çoktan topladım, öyle söyleyeyim. Burada tabii ki de isminden anlaşılacağı gibi Avacyn yeniden döner. Orada da şöyle bir hikaye vardır. Direkt burayı şuradan bakacağım. İşte Sorin Markov meleğin kayboluşundan yarattığı dengesizliği fark ediyor. Onu aramaya koyuluyor. Ondan sonra Avacyn'in hatırlarsanız iki saniye önce dediğim bu Griselbrand dediğim en bela iblisle birlikte Helvault dediğimiz bir hapishanede hapsolduğunu fark ediyor. Ve bu Helvault dediğimiz yerde iblislerin ve güçlü varlıkların mühürlendiği eski bir taş hapishane. Tabi büyülerle vesaire. Sonra Planeswalker'lardan Thalia yanlışlıkla, bu nasıl bir yanlışlıktır ona da aklım ermez ama Öyle ya hani nasıl şeyde Moria madenlerinde Pippin şeyi ittiriyor, kuyuya düşüyor, Balrog'a kadar iş gidiyor. Burada da işte bu yanlışlıkla Helvault'u kırıyor. Avacyn serbest kalıyor. Fakat bu Avacyn'le bitmiyor. Griselbrand ve diğer iblislerin de tabii ki de özgür kalmasına sebebiyet veriyor. Buna rağmen Avacyn Innistrad'a geri dönüyor. Amansızca insanları koruyor. Yaratıklar onun gelişiyle geriye çekilmeye başlıyor. Ama zafer tabii ki de Magic için geçici oluyor. Çünkü bu kadar prim yapan bir seti burada noktalamak manasız olurdu. Daha sonra ama araya o kadar çok şeyler girdi ki ta ki burada hangisiydi o? Shadows over Innistrad geleseye kadar. Bunun kutusunu açtık mı ya dayanamayıp? Evet, açmışız. Bu daha sonrası. Innistrad iki bin on altıda deliliğin gölgesiyle yeniden çıkıyor. Fakat burada şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. O kadar yozlaşmış ve corrupt dediğimiz bir algıda Innistrad var ki elimizin altında. Avacyn nereye yeteceğini şaşırıyor. Ona koş, buna gel, bunu düzenle, bunu yap derken meleğimizin doğası artık değişmeye başlıyor. Artık kutsal bir koruyucuyum dediğimiz o ilahi beyaz yoldan çıkıp daha fanatik bir adalet sağlayıcı mekanizmaya, algıya, karaktere, olguya kendini dönüştürüyor. Bu da şuna sebep veriyor. Artık insana da kıyar hale geliyor. Sen yanlışsın, vur. Senin baban yamuktu, çocuğunu kes. Hani Avacyn artık faşist bir adalet mekanizmasına dönüyor. Demir Lady oluyor. Zaten kutsal. Beyazların dışında bütün diğer renkleri sindirmişsin. Beyazları da sindirir hale geliyorsun. Tabii ki de Avacyn'in makyajı bile değişiyor Magic nezdinde. Daha böyle ilahi parlakken daha gotik makyajlar, siyahlardan bazı esintilerle işte dudakların mesela siyah rujla boyanması, saçların o dalgalanmasının artık daha düz, küt, böyle dominatrix bir pozisyona geçmesi Innistrad'daki çizimlerde Avacyn'e de yansıyor ama gene melek gibi melekleri dedirtiyor. Sonra zaten Avacyn bu manyaklıklarla kafayı kırmışken bir başka Magic'in en sevdiğimiz şeyi buraya dahil oluyor. Eldrazi'ler geliyor. O kadar konuştuğumuz çok kral, güçlü, baş belası dediğimiz bir creature ırkı Innistrad'da Eldrazi felaketi olarak geliyor. Emrakul sahneye çıkıyor ki zaten Innistrad'ı parçalayan isimdir o. Ulalek, işte Ulamog gibi birçok yancı, baba yancı ile ve Annihilator dediğimiz algıyı da gene Magic'e sokan bir Eldrazi dünyası fışkırıyor. İnsanlar tabii ki de mutasyonla Eldrazi denen varlıklara dönüşüyor. Kurt adamlar gene Eldrazilerle etkileşime gezip evriliyor. Vampirler akıl sağlıklarını kaybediyor. Gökyüzü Emrakul'un varlığıyla çarpık, korkunç bir hale geliyor. Hani orada artık yaşamak hepten hani kabusa dönüşüyor diyelim. Ama Liliana ne kadar karanlığın hizmetkarı da olsa her zaman bir Planeswalker Ruhu ve içindeki o ilk rahibe, hatırlarsınız bununla ilgili çünkü lore'umuzu yapmıştık öncesinde. Rahibe kırıntılarından yola çıkarak bir zombi ordusu topluyor. Emrakul'un yaratıklarıyla savaşıyor çünkü Liliana doğası gereği baskın bir karakter ve Emrakul'a biat etmeyi zaten kabul etmiyor. Emrakul'un algısına da girmek istemiyor. Mesela Nicol Bolas ona cazip gelmişti War of Spark'ta ama Emrakul öyle de değil. Emrakul daha ben merkezci, megaloman, her şeyi tüketmeye aç. Daha ilkel, aslında ilkel demeyeyim de daha primal olarak kalıyor. İkisi aynı mantık aslında, ilkel primal ama hani düşünce algısı daha ilkelce diyelim. E tabii bu hoşuna gitmiyor. Jace başta olmak üzere zaten Liliana'ya bir tatlı yakınlığı da olduğu için yardımcı oluyor. Diğer Planeswalker'lar gene tabii ki de yardımcı oluyor. Ama Emrakul o kadar çok güçleniyor ve daha da güçlenip büyümeye devam ediyor ki onu yenemeyeceklerini anlıyorlar. Daha sonra Tamiyo dediğimiz bir başka Planeswalker'ımız var ki uzak doğudan esinlenmedir bu. Emrakul'un kendi iradesiyle Innistrad'a geldiğini ve burada mühürlenmeyi kabul ettiğini fark ediyor. Yani aslında Emrakul bambaşka bir düzlemin, bambaşka bir dertli yolcusudur. Tek istediği, tabii ki buradakilere gene yazık ama şuraya geleyim, kendi düzenime oturayım, buradan da ben hiçbir yere gitmeyeyim arkadaş, bana da bulaşmayıncı bir tavırda olduğunu görüyorlar. Hal böyle olunca Jace ve diğerleri onu aya mühürlemeyi başarıyor. Çünkü Innistrad'ı da kaybetmek istemiyorlar ve günün sonunda Emrakul halen daha gizemini koruyan bir anlaşma neticesinde aya mühürlenmeyi kabul etmiştir. Bu da apayrı bir hikayenin nereye varacağını aklımıza soru işareti yaratan bir olgudur. Yani Emrakul gibi ki kartını araştırın, çok pahalıdır ve güçlüdür. Dominant ve yani neredeyse unbeatable bir karakter bir sebepten, Magic bunu hala açıklamıyor, tutuyor, diyor ki evet ben Innistrad'dakilere de yazık, haklısınız garibanlar deyip kendini gidiyor aya mühürletiyor. Ama buradan ne çıkacak onu da çok merak ediyorum. Ve daha sonra zaten Midnight Hunt geliyor ve Crimson Vow'lar geliyor. Avacyn ölüyor. Yani o adalet manyaklığında Emrakul onun da içinden geçiyor. Öyle söyleyeyim. Emrakul mühürlenmiş oluyor. Innistrad'da ama gece hala tehlikelerle devam ediyor. Gece süreleri artık uzadı. Güneş daha az doğar hale geldi. Kurt adamlar daha çok güçlendi ki Midnight Hunt direkt buna atfendir. Daha sonra bir kurt adam, aynı zamanda Planeswalker olan Arlinn Kord muydu? Kont muydu? Öyle bir şey. Tehdidi durdurmak için bir mücadele içerisine giriyor. Tabii ki de yeniden bir hükümdarlık peşinde koşan vampirlerde de Olivia Voldaren. Kendisi şuradaki zattır zaten. Innistrad'da yeni hükümdar olmak için Edgar Markov'u uykusundan uyandırıyor ve Edgar'la bir evlilik yapıyor ki hükümdar olayım. Patroniçe, hükümdariçe ne derseniz, yani Edgar'ı aslında bypass edip kendisi ruler olmak istiyor. Vampirlerin üstünlüğünü ilan etmek istiyor. Innistrad'ın en Üst ırkı biziz arayışında diyeyim ama tabii ki de bu evlilik bazı sebeplerde başta Arlin dediğimiz kurt adam olan Planeswalker ve onun arkadaşlarının e, sabotajlarıyla diyelim planlar bozuluyor. Innistrad yeniden dengeye kavuşuyor ama huzur kesinlikle sağlanamıyor. Sonuç olarak Innistrad bu kadar kaotik bir ortamdayken ve hala fark ettiyseniz gece sadece baskılanmış vaziyette ve gece kendi gecesiyle baskılanmış vaziyette. Yani iyilikler tarafında bir yükseliş yok çünkü Avacyn kayboldu. Buralarda bir baskın rol yok çünkü burada güçlü kurt adamlar var. E, güneşe karşı zayıf olsa da kurt adamlara karşı da çok oldum olası her bu konu dışındaki hikayede de düşmanlıktan kaynaklı bir birbirlerini baltalama durumu söz konusu. Emrakul'un gözü Innistrad'da ayda izliyor mu, üst mü kuruyor, yükseliyor mu, ayla bir başkalaşıma geçiriyor, bunu da bilmiyoruz ve Innistrad bu açlıkla devam ediyor. Yani bu evren bana göre Magic'in en böyle anlatılası keyifli evrenlerinden biridir ve buradaki her bir başlığı ayrıca bir kez daha inceleyebilirim diye düşünüyorum. Mesela Avacyn'in yaratılışı çok daha, yani diyorum ya, bence çok güzel. Çünkü bir tiran niteliğinde olan Sorin Markov kendi evrenindeki dengesizlik için, yani bir vampir için insan bir kaynaktır sonuçta. Sorin bu kaynağın tüketilmesinin yok oluşuna sebep vereceğini gördüğünden bir melek yaratıyor. Ve geri kalan melekler buna biat edip onun üstünlüğünü kabul ediyor. Yani en üst baş melek gibi önümüze çıkıyor. Sorin Markov'un vampir değil bir dünya görüşü olması onu bir lider kılıyor. Yani vampirlik aslında sadece bir etiket gibi üstünde kalıyor. Yani bence bu böyle bir hikayede yaratıcı ve işlenebilir bir hal getiriyor. Sadece şu Innistrad bile birçok oyuna konu olur aslında. E, tabi Avacyn'in bir melek olarak başlayıp daha sonra belki de ilk yaratılışında bir kötülük esamesi dediğimiz vampirik büyülerle yaratılmasından buraya dönmesi ayrı bir olay. E, iblislerin hapishanesi var ki yani burada Avacyn aslında kandırılıyor. Griselbrand onu kandırıyor savaşa çekerken onu da kendi hapisinin içinde mühürlenmeye mahkum bakıyor. Yani iblisin gayesi Balrog'un giderken Gandalf'ı aşağı çekmesi gibidir aslında. Yani ben düşüyorum sen de düşeceksin deyip onu yeryüzünden siliyor ama bu ak Avacyn olarak dönemiyor. Kara Avacyn olarak dönüyor, öyle söyleyeyim. Tabii kilise zayıflıyor, inanç düşüyor, insanlar umutsuzlaşıyor gibi olaylar. İşin daha da trajedisi ki bence en acı kısmı odur. Sorin Markov ki saygı duyulası bir vampirdir ki bir Magic cast'inde Beyaz Plains olarak da pay alır kendine. Avacyn'i kendi elleriyle tekrar öldürüyor. Yani kendi yarattığını kendini öldürmek bir kuplesinde geçer. Ben ölümsüz bir vampir olarak bir çocuk sahibi olup onu bir koruyucu ve hani övünç kaynağı, çünkü karanlıktan bir beyaz çıkmış. Hani o Yin Yang'daki gibi düşünün. Bir denge yaratıp koruyucu yaparken kendi çocuğumu kendi ellerimle acımadan ve ağlayarak öldürmek benim ölümsüz hayatımın Hiçbir zaman unutulmayacak en büyük acısıdır gibi bir şey yapıyor ki o yüzden zaten ebedi uykuya kendini yatırıyor. Çünkü bir tek uyku halinde rüya görmediği varsayılıyor. Uyanıkken çünkü hep bu hatıralara yenik düşüyor. Ta ki bu ablamız bir iktidar hırsıyla, yabancı gelmeyen bir iktidar hırsıyla Markov'u uyandırıp tamam biz seninle evlenelim, seni geri uyutacağım kafasıyla yol almaya devam ederken. Durum bu. Yani Sorin de bu arada bak orayı atlamıştım. Şimdi notlarımda gördüm. Tabi melekler yozlaştı, Avacyn dağıldı, kilise bozuldu. Peki Sorin Markov ne oldu? O da en son Nahiri dediğimiz bir başka Planeswalker'ın lanetine yakalandı ve bir taş taşa döndü. Yani bir gorgon gibi düşün. Bir taş mahkum olarak bir köşede anıt statü olarak bekliyor halen daha. Ve sonsuz bir varlık olması bir gün buradan uyanacağı anlamına geliyor. Fakat sorun şuradaki ki Magic bunu belirsiz tutuyor. Bu uyanıştan öfkeyle mi uyanacak? Daha iyiliksever bir yapıyla mı uyanacak? Avacyn hatıralarıyla zehirlenmiş, delirmiş bir Sorin olarak mı uyanacak? Bu da gene devam edecek Innistrad hikayelerinde bize bambaşka bir şey e, merak uyandırıyor ki Avacyn tekrar yaratabilme yetisi de var. Sonuçta kendi yarattığı bir şey yeniden de yaratabilir. Bunların hepsi Avacyn'de şu yağmurlu ve esrarengiz havalarda bizi merak ediyor. Sonuç olarak Crimson Vow'la askıda kaldık. Remaster hikayeye yeni bir şey katmıyor. Sadece bu hatıraları çok daha kıymetli ve güzel tasarımlarla modern formatta da oynanabilir hale getirmek üzere yeniden önümüze sunuyor. Ama hikayenin Magic'in kendi öz hikayeleri arasındaki en kuvvetli olmasından kaynaklı. Çünkü bir Nicol Bolas tarafı vardır. O kendi başına bir hittir. Bir de bu taraf vardır ki bunlar ilk çıktığında hani böyle Underworld gibi filmler vardı eskiden. Onlara atıfta bulunuyor. Count Dracula'ya özel kart baskıları yapılmıştır bu arada. Dediğim gibi Crimson Vow'da Magic çok güzel bir merchandise yapıp herkese, burada bir maskeli balodur bu bu arada. E, bu maskeli baloya Amerika'da büyük e, benim gibi yayıncılara diyeyim maskeler yollamıştır ve hepsi birbirinden farklıdır. Crimson Vow'da düğüne davetlisiniz diye. Yani Magic franchise'ın da bu konuda başarılı yapmıştır. Bize de ancak işte hani zengin yer fakir konuşur hesabı bunu anlatması kalmıştır. Ülkemizde Merkez Amerika'ya, yani Magic'in merkezi olan Amerika'ya uzak kalmanın esintileri, zararları bu şekilde oluyor. Ama Innistrad iyi bir evrendir. Bu evrenden birkaç kart bence siz de edinmelisiniz. Benim için dediğim gibi yani nadir aldığım booster pack'lerden biridir. Bir kutu halinde aldım ve kıymete de geleceğine inanıyorum. Bakalım Collector Booster'ın birini de açarız zaten geldiğinde. Bize Innistrad'dan, yeni Remastered'dan neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Bugün çok konuştuk, yorulduk, kafa şişirdik ama lütfen bunun hakkını bize verin. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Gece vampirlerden, kurt adamlardan uzak durun. Gündüz de melek görünümlü şeytanlara aldanmayın. Zira toplum buna çok yatkın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.